kırk yedinci. İlmül Yakin, Aynel Yakin ve Arz Günü Sual. Ulu Allah, yüzüncü yüzüncü, buyuruyor ki: Hayır, hayır, kesinlikle bir bilmiş olsanız. Tekasür Sure-i Celilesi, beş. Yani kıyametin iç yüzünü kesinlikle bilseniz, sayı çokluğu ile böbürlenmeden vazgeçer, size yarayacak davranışlar islerdiniz. Zararlı davranışlardan sakinirdiniz. Ve kıyamet günü varlıkla sayı çokluğu üye övünmenin hiçbir faydası olmadığını peygamberler gibi kesinlikle bilseniz varlıkla ve sayı çokluğu ile böbürlenmezdiniz. Diyenler olmuştur. Mutlaka cehennemi göreceksiniz. Tekasür Sure-i Celilesi, altı. Ulu Allah, yüzüncü yüzüncü, yemin ediyor ki, kıyamet günü ateşi ve onun şiddetini kendi gözünüzle göreceksiniz ve sonra da onu, cehennemi, mutlaka kesin müşahede ile göreceksiniz. Tekasür Sure-i Celilesi, yedi. Yani cehennemi, hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde gözleriniz ile görecek, müşahede edeceksiniz. Acaba, İlmül Yakin, kesin bilgi, ile, Aynel Yakin, kesin müşahede, arasında ne fark vardır? Denilirse söyle cevap verilmiştir. İlmül Yakin, da meleklerin bilgisidir. Çünkü onlar cenneti, cehennemi, levhi, kalemi, arsi, kürsüyü açıkça müşahede ediyorlar, o yüzden bu sayılan konular hakkında onların bilgisi, Aynel Yakin, oluyor. Bu konuda söyle de diyebilirsin, İlmül Yakin, yasayanların ölüm ve mezarları hakkındaki bilgisidir. Çünkü onlar ölülerin kabirlerde olduklarını bilirler, ama durumlarının nice olduğunu bilmezler. Aynel Yakin, da ölüm ve kabirler hakkında bizzat ölülerin bilgisidir. Çünkü gerek bir cennet bahçesi olarak ve gerekse bir cehennem çukuru olarak kabirleri yakından müşahede etmişlerdir. Söyle de düşünülebilir. İlmül Yakin, kıyamet hakkında dünyada iken edinilen bilgidir. Aynel Yakin, da bütün korkunçlukları ile kıyameti müşahede etmektir. Yahut da söyle denebilir. İlmül Yakin, cennet ve cehennem hakkında edinilen ön bilgidir. Aynel Yakin, da cennet ve cehennemi doğrudan doğruya görmektir. Sonra o gün mutlaka nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Tekasür Sure-i Celilesi, sekiz. Ayetinden murat, kıyamet gününde dünya nimetlerinden mutlaka sorulacaksınız, bunlar beden, kulak, göz ile kazançlar, yiyecekler, içecekler vesaire olup bunların şükrünü yaradanlarına eda ettiniz mi ona şükranda mi bulundunuz, küfranı nimette mi diye sorulacaklardır demektir.
İbni Ebu Hatim ve İbni Merdüye, Zeyd İbni Eslem'den o da babasından, Allah hepsinden razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamber, S A V imiz El-Hakümü, Tekasür Suresi, suresini okuyarak su şekilde yorumlamıştır. Sizi sayı çokluğu ile böbürlenmek sasırttı, ibadetten alakoydu. Hatta, mezarları bile ziyaret ettiniz, bundan murat size ölüm gelinceye kadar, demektir. Hayır, hayır öğreneceksiniz. Yani kabirlerimize girerseniz, öğrenebilirsiniz. Sonra yine hayır hayır öğreneceksiniz. Bu ayette buyuruyor ki, kabirlerinizden çıkıp mahşere varırsanız, anlayacaksın. Hayır hayır ilmi yakinde bir bilseniz, buyuruyor ki, Rabbimizin huzurunda amellerinize vakif olsanız. Mutlaka cahimi göreceksiniz, bunun sebebi, çünkü sirat cehennemin ortasından geçecektir. Kimi geçip kurtularak, kimi böbürlenerek kurtulacak, kimi de cehennem ateşine düşecektir. Sonra o gün mutlaka nimetlerden sorguya çekileceksiniz, yani karnınızın doymasından, soğuk sulardan, evlerin sağladığı gölgelerden, yaratılıştaki dengeden ve uykunun verdiği lezzetten sorguya çekileceksiniz. H Z Ali, K. beşinci der ki, dünya nimetinden maksat, vücut sagligidir. Buğday ekmeği yiyen, soğuk Firat suyundan içen ve oturulabilir bir evi olan kimsenin bu varlıkları, soruşturma konusu olacak olan nimetlerdir. Ebu Kilabe'nin, R A, rivayet ettiğine göre, sonra o gün mutlaka nimetleri hakkında hesaba çekileceksiniz. Mealindeki ayet inince Peygamber, S A V imiz. Ayetin kastettiği kimseler ümmetinin içinden yağ ile bali karıştırıp yiyenlerdir, diye buyurmuştur. İkrime'nin, R A, rivayet ettiğine göre, yukarıdaki ayet inince sahabiler, Ya Resulallah, S A V, bizi hangi nimetin içindeyiz, biz ancak arpa ekmeği ile karnımızı ancak yarım yamalak doyurabiliyoruz, dediler. Bunun üzerine Ulu Elah, peygamberine bilirdi ki, onlara söyle, ayağında nalin giymiyor musunuz, soğuk sular içmiyor musunuz? İşte bunlar birer nimettir. Tirmizi ve diğer ana hadis kaynaklarına göre, Et-Tekasür, suresi inip Peygamber, S A V imizde onu, o gün mutlaka nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Mealindeki sonuncu ayetine kadar okuyunca, sahabiler, Resulallah, S A V. Biz hangi nimetten sorguya çekileceğiz ki? Elimizdeki ancak kara renkli yani su ve hurma var. Kiliçlerimiz boyunlarımızda ve düşman yanı başımızda. Buna göre hangi nimetten sorguya çekileceğiz ki? Derler. Peygamber, S A V imiz de onlara, bu ilçede olacaktır, diye cevap verir. Ebu Hureyre'nin, R A, rivayet ettiğine göre Peygamberimiz, S A S, buyuruyor ki, Kıyamet günü, kulun dünya nimetlerinden ilk sorguya çekilmesi kendinin biz sana vücut sagligi vermedik mi, seni soğuk suya kandırmadık mı, denilmek suretiyle olacaktır. Müslim ve başkalarının rivayetine göre Ebu Hüreyre, R A der ki, Peygamber, S A V, imiz bir gün evinden çıkmış, yolda yürürken Ebu Bekr, R A ve Ömer, R. Anhuma, ile çarşılaşmış. Onlara, bu saatte niye evlerinizden çıktınız, diye sormuş. Onlar da, Ya Resulallah, S A V, açıktık da ondan, diye cevap vermişler. Peygamber, S A V, imiz de onlara, nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, ben de o yüzden sokağa çıktım. Haydi kalkın bakalım, buyurmuş. Her ikisi de onunla birlikte kalkıp yola koyulmuşlar. Ensardan bir sahabinin evine varmışlar, adam evde yoktur. Evin kadını Peygamber, S A S, imizi görünce, hoş geldiniz, buyurunuz, demiş. Peygamber, S A S, imiz, filan nerede, diye ev sahibi Ensari'yi sorar. Kadın, bize içecek su aramaya çıktı, der. O sırada adam da çıka gelir. Peygamber, S A S, imiz ile arkadaşlarını görünce, elhamdülillah, bugün ne kıymetli misafirler buldum, der. Derhal koşarak onlara karisik hurma dolu bir çanak getirir. Bundan yiye durun, der ve eline bıçağı alır. Peygamber, S A S, imiz ona sakin süt veren koyun kesme, der. Adam onlara koyun keser. Hem koyunun etinden ve hem de o karisik hurmalardan yerler, içerler. Karınları doyup soğuk suya da kaninca Peygamber, S A S, imiz, Ebu Bekir ile Ömer'e. Nefsimi kudret elimde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki, kıyamet günü bu nimetten dolayı hesaba çekileceksiniz, buyurur.